Bugüne getirtti.
Eğer temel
Buna bir öz eleştiri yapmak gerekmiyor mu?
İşte bak bizatihi canlı tanığı burada. Ben iki defa girdim. Ben diyorum ki bak o yaptığımız basın toplantısını açıkladım. Hiç olmazsa
Sorumlusu sen değilsin tabii de.
Tamam, anlıyorum.
Analiz.
bak diyorum ki hiç olmazsa 28 Şubat'ta yasaya dayandırılarak da dini kesimler üzerine irtica diyerekten baskı falan uygulandı. Biz de bunu yaşadık ama hiç olmazsa karşımıza bir savcı, bir hakim güvenilir, böyle saçı başı ağarmış. Ya bu herhalde dilekçe yazsam bunu yürürlüğe koyar diyen bir hukukçu bir adam vardı yani.
28 Şubat'ta.
Evet. Ben yazdım dilekçeyi.
Hı hı.
10 gün yattım. Benim davam şu çıkarılan yasaya giriyor mu girmiyor mu diye sordum. Giriyormuş diye beni serbest bıraktılar.
Evet. Hı hı.
Hemen cevap geldi yani.
Hı hı.
Şimdi bir girsen 6 ay dışarı çıkamıyorsun.
Evet. <laughs> Ha işte iyi.
Yani kime müracaat edeceksin? Şu anda iddianame hazırlamayı bilmeyen savcılar var.
Sevgili hocam benim de
Hukukçu yok. Yani memleket oradan geriye gitti yani. Ben ona yanıyorum.
güzel, benim de derdim işte bunu asker, sizi evinizden askerler mi aldı götürdü? Jandarmayla mı gittiniz? Yok.
Yok, polisler geldi ya.
Ha polisler, peki o polisler neye göre? Biliyor musunuz İçişleri Bakanlığı'nın o dönemki yayınladığı genelge?
Şimdi üstadım bak yapılan her şeyin yasal olduğunu söylüyorlar ve bize kanun gösteriyorlardı.
Hı hı.
Şu anda da öyle. Mesela bak işten atılmış.
Evet.
Kanuni, yasal. KHK diye bir şey var.
Tamam.
Kanun hükmünde kararname.
Neresi yasal bu?
Anayasada yeri var. Ve şeye müracaat edemiyor, itiraz edemiyor. İtiraz etme hakkı yok çünkü. Ama adaletsiz.
28 Şubat'ta bu hal oldu mu? Vazgeçtim sıkı
Ama bak
Onu kabul ediyor zaten
yönetimden. O halde
adaletsiz.
ya.
oldu mu?
Evet.
Kabul ediyor. Niye takıldın oraya?
Ya yasal olabilir.
Onu kabul.
Sen diyorsun ki yasal, yasal, yasal.
Senden daha çok söylüyorlar.
Tamam yasal ama adaletsiz.
Ha tamam. Ha şunu aynen kabul ediyorum.
Ha ben sana.
O dönemde mağduriyete uğramış çok insan var. Bunu aynen yürekten yürekten kabul ediyorum.
Tamam.
Bunu zaten orada yayınlanan bütün komutanlarımız da aynı
Geçelim de. Bugüne gelelim.
Şimdi işte diyoruz ki biz bu mağduriyetler niye devam edip gidiyor?
şey. Hı hı.
Şimdi bunlar gitse, bunların yerine başkası gitse, hatta bak bunlar gitse, bunların yerine senle ben gelsek, yukarıda Ankara'da yasa çıkarsak Kayseri'ye, Urfa'ya varmaya zulme dönüşecek.
Gelelim artık, evet. Konumuz gündem.
Bu niye oluyor? Sistemde bir sorun var.